Burası Beşiktaş'ta bir derneğe ait çok güzel kedi bakım yeri. Çok güzel, faydalı bir iş yapmışlar. İçeride kediler, köpekler sıcak sıcak yemekleri, suları, her şeyleri var. Her geçmeye bakıyorum, bayılıyorum hatta içeriye. Bir cennet gibi bir yer bence. Dışarıda da böyle yemekleri. Şöyle her yerde yatabiliyorlar. Yapandan, izin verenden, emeği geçenenden hepsine teşekkür ediyorum. Çok tatlısınız. Böyle yerler görünce gurur duyuyorum. İyi ki iyi insanlar var. Çok tatlılar, çok içim eriyor bakarken. Canlarım benim, bunun bir gözü yok burada. Ay çok güzel yer ya. Yapana çok teşekkür ediyorum. Böyle bir yer görmeye nasip ettiği için bize.